Tamam be kardeş. Frenleri kontrol edelim.
Sol ayak önemli bakalım.
Sol ayak önemli ha. Dönüyor be.
Ben konuşmama kararı aldım. <laughs> İkisine birden ha? Bak bak frene bas.
Sen niye frene basıyorsun sağdan?
Basarım.
Bora abi nereye gidiyor?
Açıldı komple.
Gaza geldi gaza.
Niye kapandı öyle içeriniz? Önde GT3 RS var, biz M2'liyiz. Ha? Çok zevkli be. Böyle grup çıkınca zevkli oluyor ama.
Grup grup mu?
Grup.
Bak buralarda fren basıyor mesela.
Arkadaşlar buralar falan her yer sırılsıklam.
<laughs> Niye orası öyle oldu? Lan selektör yapsana şuna. Bana bırak.
Dayanamadı. Bu ne? Oğlum yukarıdayken yanladık ya. İnsan değilsin ya.
Aç aç ne varsa aç.
İnsan değilsin ya, insan. Şuraya bak şuraya.
Ne yaptın be kardeş?
Arkadaşlar perişan oldum.